Merhaba sevgili balıklar ve balık etkiler, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için e, Nisan ayı özel bir genel açılım gerçekleştirdim. Bir hep birlikte göz atalım bakalım. E, çeşitli alanlarda size neler bekliyormuş, hangi uyarılar, hangi tavsiyeler varmış hep birlikte öğrenelim. Yorumları yükselen güneş, ay ve hatta Venüs yerleşiminize göre dinleyebilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum başlamadan önce. Hemen başlayalım. Hemen bir göz atalım. Genel etkilerde ilk önce hangi mesajlar veriliyormuş? Bir bakalım bakalım. Evet, şimdi öncelikle bir şeye ya da birine bir hasret kalma, özlem duyma e, belirtileri var. E, ya da umutla bekleme de olabilir bu durum. Tabii kolektifte e, bu iletişim, belki haber, anlaşmayla alakalı, iş durumuyla da alakalı olabileceği gibi geçmişte kalan e, bir eski sevgiliye, belki bir ex partnere ya da yitirdiğiniz bir aile büyüğüne ya da eşe e, olabilir bu özlem ya da hasretlik. Eğer bitmiş bir ilişki, yani ex partnerle ilgili bir e, özlem durumuysa bu, bu kişinin sizi araştırdığını, hakkınızda e, bilgiler almaya çalıştığını söyleyebilirim. Stalkluyor da olabilir hatta bu kişi sizi. Yalnız e, sanki bu kişi zamanında size hiç ondan ummadığınız, hiç beklemediğiniz e, bir hareket, bir tavır göstermiş geçmiş zamanda. E, buna dair de bir uyarı ve ona göre de değerlendirme e, fikri veriyor kartlar. Yani belki de aklınızdan geçiyor bu kişi. Birden zihninize geliyor. Ona dair belki hayaller de kuruyor olabilir kimileriniz. İster istemez enerjiler karşılıklı yansıyor olabilir. Ama sanki baktığımda bu kişiyle de zaten olmayacağını biliyor bir havanız var. Ee, bunu da ek bilgi olarak geçmek istiyorum. Şimdi ayın genel etkisinde başka bir mesajda yine farklı bir ülkede yaşayan bir akrabanız ki büyük çoğunluk için bu kişi yalnız, ileri yaşta olabilir.
E, ya da aile, akraba büyüklerinden biri olabilir. E, bu kişinin bir ağır hastalık haberi alab-, yani bir ağır hastalık haberi e, gelebilir size. Ya da e, yani en olumsuz değerlendirmede maalesef e, bir kayıp potansiyeli de veriliyor e, kolektifte. Yani hastalıkla ilgili bir durumsa minimum e, bir seneye yakın bir süreç gösteriliyor. Belki e, var olan bir hastalıktır ve ilerlemiştir. Bunun kötü haberi belki size yansıyabilir. Yani Allah göstermesin tabii de. Ne görüyorsam onu söylüyorum tabii arkadaşlar. Kusura bakmayın. Eğer uzaklardan bir seyahat e, planınız varsa ya, ya da uzaklara gitme bir, e, gibi bir düşünceniz varsa e, bu planınız ya iptal olabilir ya da maddi sebeplerden dolayı bir engel çıkabilir. E, yani bu seyahate çıksanız bile hatta kimileriniz bir hastalığa yakalanabilirsiniz. Yani böyle bir uyarı da var. Bunu da belirtmek istiyorum. Ne bileyim, üşütürsünüz ya da başka bir hastalık, biliyorsunuz o durumları. Böyle bir uyarı var. Yine farklı bir uyarı olarak genel etkide e, maddiyat yatırımla ilgili konularla alakalı. E, burada alacağınız haberlerin, edindiğiniz bilgilerin doğru, doğru olup olmadığını lütfen teyit ettirin ya da araştırın derim. E, yalan yanlış aldatıcı olaylar, e, aldanmalar söz konusu olabilir Nisan ayında. Yani dikkatli, gerçekten çok detaylı ve dikkatli e, izlemelisiniz gelişmeleri. Kartlara göre yani. Evet, genel etkilerde önce bu kadardı. İş ve kariyere bir göz atalım hadi. Orada neler var?
Yani ilk başta baktığımda tabii ki e, güzel bilgiler var. Çalışkanlığınızın, çalışkanlığınızın arttığı bir dönem olabilir. E, kimileriniz için de e, mesleki bir yükseliş, terfi gibi e, imkanlar, fırsatlar doğabilir gibi veriliyor. Yani imkan bir fırsat olarak aylık kazancınıza da yansıyacak bir bilgi var ama bu sanki küçük bir şey. Yani belki bilmiyorum, ekstra prim gibi bir şey söz konusu olabilir mi diye düşündüm sizler için. Yani çok sizi tatmin edecek bir şey değil ama damlaya damlaya göl olur hesabı bir bilgi. Ee, yine bu dediğim imkan, iş fırsatı kimileriniz için de yine part-time iş, staj gibi e, bir şeyler de olabilir. Yeni bir işe başlama potansiyeliniz de var bu ay. Özellikle finansal alanlar dikkat çekiyor. Hani illa olacak diye bir şey yok tabii ama finansal alanla ilgili bilgiler daha baskın. Onu da ekleyeyim. Yani olumsuzluk barındıran belki bir potansiyel var. O da e, özellikle yeni bir işe başlayacaksanız, girişecekseniz e, burada bir destek bulmanın zor olabileceği veriliyor. Ya da çok çalışsanız bile, emek sarf etseniz bile, arkadaşlar kusura bakmayın, öksürük tuttu. Ee, videoyu kesmek zorunda kaldım o yüzden. Şimdi hemen devam ediyorum kaldığım yerden. Ee, dediğim gibi yeni bir başlangıç durumu söz konusu olursa e, burada e, çalıştığınız ortamla ilgili bazı olumsuzluklar e, söz konusu olabilir. Şöyle, belki aradığınız desteği yeterli bulamayacak olabilirsiniz burada.
Yani burada bir zorlanacaksınız. Belki çok çalışıp emek vereceksiniz ama yeterli takdiri göremeyeceksiniz ya da bu kişilere bir şekilde yaranamayacaksınız. Yöneticileriniz yeterli desteği, takdiri sunmayacak size. E, ya da genel anlamda bir uyum, uyum sorunu, pardon, uyum sorunu e, aranızda yaşanabilir. Bu da bir ihtimal. E, ve ek olarak yine e, çalışma şartları ile ilgili memnuniyetsizlikler de yine ortaya çıkabilir kimileriniz için. Bunu da yine potansiyel bilgi olarak e, aktarmak istiyorum. Ve eğitim konusuna geçiyorum. Eğitimde öncelikle dikkat çeken ve başarılı bir ay e, sizleri bekliyor. İmkanların, fırsatların e, çok iyi değerlendirilebileceği, e, kararlı çalışmalar, hareketlilik söz konusu olabilir. Yani engelleri ve sorunları aşacak e, güzel enerjiler hakim ay genelinde. Burada e, yalnız kimlerinizin bir bayandan alacağı haber, yani bundan öğreneceği bir bilgiye dikkat etmesi gerekiyor. E, bazı bilmediğiniz, sizin arkanızdan e, konuşulmuş şeyler de öğrenebilirsiniz. Ya da güvendiğiniz birinin arkanızdan işler çevirdiğini duyabilirsiniz. Yüzünüze ayrı, arkanızdan ayrı konuşması gibi bir ihtimal söz konusu olabilir. Kimileriniz de yine e, yani kurumdan da olabilir, arkadaş ortamından, yani öğrenci paylaşımında da olabilir. Bir yanlış bilgi edinme ya da size yanlış bir bilginin ulaşması gibi bir olay söz konusu olabilir. Yine bir bayan etkisi var burada. Bu kişi hiç tanımadığınız, birden ortaya çıkan birisinin olması da mümkün. Kimileriniz için de ki yani küçük grup diyeyim. Yani genel anlamda tabii ki de burada bir haberlerde, gazetelerden bir bilgi öğrenme ve duyumla haberlerin arasındaki bir farklılık göze çarpıyor. Bu da yine size farklı belki lanse edilen bir durumun gerçeğini haberlerden öğrenebileceğiniz bir bilgi olabilir. Yani bu genel eğitim sistemiyle de olabilir. Eğitimle alakalı yani genel anlamda e, ya da bulunduğunuz kur, bağlı olduğunuz kurumla alakalı olabilir. Burada da bazı şeyler ortaya çıkabilir gibi görünüyor diyorum ve aşk ve ilişkilere geçiyorum. <laughs> Bakalım oralarda neler var.
Hmm. Şimdi ilk baktığımda öncelikle e, dikkatimi çeken romantik, huzurlu ve mutlu bir birlikteliğinizin buraya yansıması. Hmm. Yalnız burada e, bir bayan ki arkadaşınız olarak veriliyor bu kişi. Bir dostluğunuz söz konusu olabilir, yakınlığınız söz konusu olabilir bu kişiyle. Bu kişinin ilişkinize çomak sokması, sizin mutluluğunuzu kıskanması ya da partnerinize karşı duygusal bir bağ geliştirmiş olması e, ve onun aynı zamanda yani partnerinizin ilgisini çekmeye bir şekilde e, çalışması, yani baştan çıkarma gibi bir girişim de söz konusu olabilir burada. E, böyle bir potansiyel var ve siz de bunu görebilir, sezebilir, fark edebilir ya da birilerinden öğrenebilirsiniz. Yani kesinlikle bu kişi bir entrika çeviriyor maalesef. E, bu olay ortaya çıktığında siz zaten bu kişiyle arkadaşlığınızı sonlandıracaksınız kesin olarak. Bu kişinin, yani bu kişinin kendine haklı çıkarması ya kendine puan toplaması gibi bir niyetle e, yalanlar söylemesi sizin hakkınızda, olur olmadık iftiralar e, atması, dedikodular çıkarması, yayması söz konusu olabilir maalesef. E, kimleriniz için de partneriniz ya da ilgi duyduğunuz, sevdiğiniz kişi olabilir bu kişi dediğim gibi. E, yani sizin olan kişiyle diyeyim, zaman geçirme isteğinde bulunabilir bu kişi. Bir buluşma ayarlayabilir bir şekilde. E, partnerinizle ya da sevdiğiniz kişiyle. Yani e, yani bu kişinin duygusal manipülatif bir yönü e, söz konusu sanki burada ve duygu sömürüsüyle de partnerinize yanaşabilir. Ondan ilgi alaka görmeye çalışabilir yine. Yani farklı niyetlerle alayıp olayı başka yöne çevirme durumları e, var gibi. Yani tehlikesi var gibi daha doğrusu. E, potansiyel ek bilgi olarak tabii herkese uyacak bir bilgi değil. Dediğim gibi kolektif bir e, yorum ve bilgi. E, bu kişi, yani bu yılan kişi diyeyim size. Bayan, yılan bayan. E, maalesef kimlerinizin ev arkadaşı olabilir.
Hani bunu da yine de aktarayım. Göz önünde bulundurun. Eğer böyle bir durumlar ortaya çıkarsa. Ki Allah korusun. Allah kimsenin başına vermesin. Evet, bu durumlar tabii evi, haneyi, birlikteliğinizi, e, duygusal hayatınızı huzursuz edip e, biraz karıştıracak. Ama kolektifte yani bu kişi emeline ulaşamayacak diyebilirim. Sizin birlikteliğiniz bu kişiye nazaran ve onun yaptığı her türlü girişime rağmen sağlam ve güçlü görünüyor. Hatta şöyle söyleyeyim, e, olaylar, durumlar biraz karışacak, ortada bir ton laf dönecek ama e, partneriniz size belli etmese de e, e, bu durum onun biraz hoşuna gidecek. Yani sizin o anlamda onu savunmanız, o birlikteliğinize sahip çıkmanız, e, biraz kıskançlık <laughs> olması işin içinde e, hoşuna gidecek e, partnerinizin ya da sevdiğiniz kişinin. Yani özellikle e, bir süredir ilişkiniz biraz monoton bir seyir e, aldıysa e, sevildiğini ve hala kıskanıldığını fark etmesi partnerinizin e, gururunu okşayacak diyebilirim. E, genel anlamda da tabii ki bundan daha güçlü çıkacak görünüyor ilişkiler. E, paylaşımlarınız da yine aranızda olumlu bir seyir alabilir ve artabilir. Ee, ek bir bilgi yine ya da bir detay olarak bir bayan arkadaşınızın yani sizi fark etmeden bu durumu fark etmesi ve size aktarması yine söz konusu olabilir. Yalnız e, böyle bir durumda eğer arkadaşınızın abartma gibi bir huyu varsa durumları e, biraz süzgeçten geçirerek dikkate alın ve e, sorgulayın. Partnerinize de yine e, bu konuyu açabilir, onunla da konuşabilirsiniz ve doğruları söyleyeceğinden de emin olabilirsiniz. Çok çok küçük bir grup için burada e, anne figürünün e, ilişkinize dair ağır konuşmalar yapması ya da biraz e, kriz çıkarması e, sizin de birlikteliğinizi sorgulamanıza sebep olabilir ya da sizi bu raddeye getirebilir.
Bu da dediğim gibi e, muhtemel bir etki. Yani kimileriniz için kısa süreli bir kriz diyeyim. Ama kolektifte söylediğim gibi yine tekrarlıyorum. Öyle büyük problemlerin olacağını göstermiyor. Hatta af durumları da söz konusu olabilir kimileriniz için. Valla aşk ve ilişkiler sizin için biraz kısa geldi ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, bu kadar verilmiş. O yüzden şimdi son olarak da bir sağlık konusuna girmek istiyorum. Sağlıkta da eğer cilt problemleri yaşıyorsanız burada bu ay e, bu problemlerinizin e, artış gösterdiğini fark edebilirsiniz. Yani bir iyi bir kötü, bir daha fazla atıyorum sivilcedir, bir daha azdır. İnişli çıkışlı bir cilt sorunu hali var. Böyle bir durum veriliyor. E, kimi balık ve balık etkililerinde pek kalabalık ortamlarda e, boy göstermek istemediği e, ya da tercih etmediği veriliyor. Etmeyeceği daha doğrusu veriliyor. Ee, özellikle belki negatif insanlarla bir arada olmaktan e, kaçabilirsiniz. Hmm, ya da uzak durmak isteyebilirsiniz. Ağız, boğaz, e, boğaz pardon ve solunum yolları ile ilgili de e, bazı uyarılar var. Hmm, mevsimsel alerjiler de olabilir bunlar ama e, genel anlamda e, grip gibi bir şeyler de olabilir. Ki özellikle e, kalabalık, topluluk gibi ortamlarda e, bir şeylere yakalanma. Ben grip diyeyim, siz diğer belanın adını söyleyin. Yani Allah korusun böyle bir ihtimal e, söz konusu olabilir. Yani böyle bir virüs ihtimali veriliyor. E, dikkat edin lütfen, tedbiri elden bırakmayın. E, yani yakalansanız bile e, kolektifte bu durumun hafif seyredeceği veriliyor. Haberiniz olsun. Bunu da ekleyeyim. Yine ama tabii ki tedbiri elden bırakmayın dediğim gibi. E, kendinize dikkat edin diyeyim ve bunu da bitireyim. E, bir dahaki ay görüşmek üzere. E, sevgili balıklar ve balık etkililer. Geri dönüşlerde bulunursanız çok sevinirim. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.